Arkadaşlar, fakir.
Arkadaşlar, zengin fakir videomuzun üçüncüsü geldi. O zaman çok bekletmeden hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Oh, onlardan aldığım bloklarla da bu güzel ev yaptırdım kendime. Var ya, çok akıllıyım ya. Onlarla nasıl da işbirliği yapmayı düşündüler ki. Neyse.
Aa, bizi buradan çıkarın.
Çıkarın imdat.
İmdat.
Dur.
Yalandan yere konuşuyorlar bunlar da.
Demir kapı kırılmıyor.
Bu ne, bu ne ya?
Bir de kapatmış.
Yalandan yere konuşuyorlar ya.
Göremiyorum etrafı da.
Evet, evimin gizli bölmesine geldim. Bu yeni ev var ya, benim için muazzam bir yer oldu. Ha ha ha. Mahzenim, <clears throat> onları mahzenime kapattım. Artık elimin avucumun içindeler.
Şundaki rahatlığa bir baksana.
Bak, aç kapıyı.
Ha ha. Tabii ki de rahat olacağım.
Bana bakma.
Tabii ki de rahat olacağım.
Kırarım.
Siz mahzene kapatılan ben değilim.
Kırılmıyor da.
Sizsiniz.
Elim çok acıyor.
Ah.
Kıramıyorum.
Artık ömür boyu burada kalacaksınız. Neyse, benim size ayıracak vaktim yok. Hoşça kalın.
Of ya, aç şu kapıyı. Aç.
Açmayacağım.
Hayır. Nasıl çıkacağız buradan?
Biraz daha bağırmaya devam ederseniz size çok kızacağım, haberiniz olsun. Şöyle evime de gideyim.
Oh, kırılmıyor bu kapılar ya.
İmdat.
Ah. Ah.
Kıramıyorum.
Biraz şurada televizyonla izleyeyim.
Sanki normal kapı koysa olmuyor. Demir kapı koymuş. Sanki çıkabileceğiz zaten.
Evimin alt katında oturmasanız olmuyor değil mi?
Ah.
Cak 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 sesleriniz geliyor.
O zaman bizi çıkar.
Çıkarmayacağım sizi.
Of. Çıkar bize.
Çıkarmayacağım ya. Üf. Yeter. Gerçekten bunların bir ağzını bantlamamız lazım. Ki susmuyorlar ya.
Kaçsam. Ah.
Şöyle geri koyayım.
Şarteli de açamıyorum. Gitmiş bir de şartellemiş.
Oh, şunu şöyle.
Ne olur da içeride şartel koysan.
Şimdi odama da gideyim. Oh var ya, çok rahatım şu an. Dünyanın en mutlu insanı benim.
Kırılmıyor.
Oh şöyle.
Aç şu kapıyı. Sinirlendirme beni.
Ya evimin ikinci katındayım.
Aç kapıyı.
Bunlar üçüncü kattalar. Hala sesleri çat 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 geliyor.
Of.
Gerçekten inanılmaz bir şey.
Aslında camı kırıp kaçabilirim de kaçamıyorum. Mini minnacık cam bırakmış zaten. Oradan nasıl geçeyim ben?
Terasıma çıkayım. Madem terasıma çıkayım da biraz dinleneyim.
<coughs>
Oh, terasım da var.
Yardım et bize. Hey bak. Akşam yatağımda zıplarım, kafana kafana ses gelir ha.
Oh. Geliyorum, bekleyin oraya. Yarım saatten beri sus.
Bize yemek getir ya. Biz acıktık burada. Ne yapalım?
Acıktık ya.
Yemek de koymamışsın ya.
Neyse o kadar.
Buraya
Neyse o kadar insafsız değilim. Geliyorum, bekleyin.
burada bir şey var ama su yok ya içinde.
Ya bunun üstünde ışık var. Ben buna ne yapayım? Bu ne? Bu ne ya?
Hay. Ben güzel bir yemek getireceğimi mi zannettiniz gerçekten? Bunlar gerçekten delirmiş ya.
Şimdi neyse, en azından bir
Ya ben birazdan bu kapıyı kırmayı deneyeceğim.
en azından büftek falan yeriz ya.
Bu ne ya?
Biftek vereceğim ama tabii ki de bozuk yani.
Güzel değil mi?
Hiç yani gerçek veremem yani.
Büftek çok güzel gider.
Üzgünüm.
Çok güzel büftek gider.
Aa.
Yanına da ayran. E, ne diyorum ben ya? Çıkınca buradan daha güzellerini yiyebilirim.
Yersin ama rüyanda canım. Siz hala fakirsiniz fakir.
Evet, sen bizim eşyalarımızı çaldın. Biz zengindik.
Ah, açılmıyor.
Zengin değilsiniz siz. Ben zengindim. Siz sonra zengin oldunuz. Sonra yine ben zengin oldum. Kaçalım bakayım. Kaçalım. Kaçalım. Bak geri çekil yoksa ee, çok fena olur, haberin olsun. Nereden? Şurası da açık olsa madem. Şurayı açalım da şuradan yemek gönderme yeri olur artık.
Ah. Bizden o kadar mı korkuyorsun? Kapıyı açsana. Bir deneyelim.
Açamam.
Aç kapıyı.
Ya,
Bence açabilirsin.
Ben şu görüntü işini açar mısın?
atamıyorum ya.
Şurayı göremiyorum etrafı.
Ah ne olmuş?
Ay şimdi daha iyi görüyorum. Merak etme.
Size yemek veremiyorum ki, bekleyin.
Sana yardım edeceğim.
Evet, onları çürümüşekler. Hadi yemeğinizi yesenize ya.
Al. Acil ya. Aa, bu çürük et miydi?
Evet.
Açlıktan ne versen yerim. Aa.
Yoğurt ver, zehiri keser.
Vermeyeceğim. Ben size yardım edemem, üzgünüm.
O kadar cani değilsin ha.
Ben kötüyüm.
Ay başım dönüyor ya.
Dönsün başım falan.
Açlıktan gözüm döndü. Yemek.
Gözüm kararıyor.
Onu gerçek et zannettim. Çürümemiş zannettim. Yedim.
Ben size yardım etmem. Bunu aklınızın başına sokun.
Ay.
Ve bundan sonraki yemeğiniz çürümüş et. Artık çok yoruldum var ya. Şu e, sürekli yabanilerden dolayı e, günüm onlarla uğraşmakla geçiyor ya. Çok sinirim bozuldu. Neyse hemen şöyle de yatayım. Oh. Oh. Sabah da oldu. Şöyle aşağı ineyim, kahvaltımı da yapayım. Dünden beri bende moral mi kaldı ya? Yarım saatten beri onlarla ilgilendim. Şöyle biftek vereyim. Zaten aralarında en sevdiğim de biftek. Hı? Şöyle televizyona baka baka yiyeyim.
Ah. Ah. Bu çürük et karnımı çok ağrıttı. Bana bir şeyler oluyor. Gözlerim bembeyaz. Bu kapıyı da kırdım. Ah. Bu kapılar bana sökmez. Bu nasıl bir çürük etti? Ah, gel arkadaşım gidiyoruz. Senin gözlerin de mi böyle oldu?
Başım döndü. Senin gözlerine mi oldu? Ne oldu senin gözlerine de? Ah.
Senin gözlerin de öyle olmuş.
Yoruldum en son. Çürük et yedikten sonra gözüm karardı. Başım döndü ve bir yattım, karnım falan da ağrıdı ya.
Hadi üst kata gidelim.
Fazla hızlı gidemiyorum. Başıma dönüyor.
Ben de.
Ah, ah, başım
Benim de başım çok dönüyor.
ah, olsun.
Aa, duvarlara çarpıyorum ya.
Yine de gideriz. Ah, kafamı vurdum.
Yarasa. Değişik değişik şeyler görmeye başladım. Ah.
Bize tuzak kurmuş buradan.
Ah, açılmıyor bu ne?
Hayatımda gör...
Ah.
Evet, o arkada.
Ah.
Aleve düşmeyiz.
Değişik değişik. Oh, bu ne, halüsinasyon mu?
Ha, o ne?
Yarasa dönüyor.
Başım, başım dönüyor.
Sen de görüyor musun bunu?
Ben de görüyorum, başım dönüyor. Hadi halüsinasyon mu görüyorum?
Şuradan da çıkalım.
Dur ben de çıkalım.
Aa.
Ateşi düştüm. Halüsinasyon gördüğüm için sanırım.
Aa.
Siz kaçmışsınız.
Hayır, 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 hayır.
Ha, ha, ha.
Hayır.
Gideceksiniz o mahzene. Geri gideceksiniz.
Tamam, gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyorum.
Tamam, gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz.
Neyse.
Gidin bakayım o mahzene. Çabuk.
Buradaki yarasayı sen görüyor musun?
Evet. O benim evcil hayvanım.
Ne? Ben halüsinasyon gördüm sanmıştım.
Aa, kapı.
Kapı takıyorum.
Benim
Kapı yerine gelmiş. Oha.
E, tabii kapı yerine gelecek.
benim kapım ama
Buna da özel sistem yapmazsınız yani.
Dur dur dur. İçeri bakayım. Geç geç.
ah, tamam.
Geç bakayım.
Ah.
Ben de her şey...
Geçmesem.
Geçeceksin. Geç bakayım içeri. Ya kafanın üzerindeki camdan
Ha, imdat, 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 imdat.
kaldınız orada.
Ha, bir daha kırmayı deniyorum.
İmdat.
Hayır ya, geç içeri, geç. Geç.
Tamam, gidiyorum.
Hadi geç. Uğraştırma benim işimi ya. Oh arkadaşım da. Ya nereye gitti? Buradasın.
Ah, gözlerim düzeliyor gibi.
Ah.
<laughs> Zaten size bir daha çürük et vermeyeceğim.
Ah.
Gözleriniz beyazlaşıyor. Fena bir güç geliyor size. Bence çürük eti ben yiyeyim de çok güçlü olayım. Sizi bir bay bayağı döverim yani.
Hayır ya, gözlerim geri geldi. Artık o kadar güçlü değilim. En azından birazcık daha çürük et vermişti. Onları yesem.
Hayır, hayır.
Ben ne yiyeceğim?
Aa, bunlarda neden olmadı?
Çin tabii ki de olmaz. Sen ne zannettin?
Sanırım benim de gözlerim yerine geliyor.
Gözlerim yerine gelecek.
Bir kere o bir kere alınıyor.
Şuraya birazcık yeşil.
Gözünüz beyazlayacak ama gözünüz beyazlasa da o hiçbir işe yaramıyor. Siz evet. En üstte koyduğum o çürük et sizi kandırmak için. Böyle olacağını biliyordum. Şimdi ikinci çürük et hiçbir güç vermeyecek. Neden? Çünkü bunu her şeyi ben planlamıştım.
Neden? Nereden biliyorsun bu kadının yalan, yalan söylemediğini? Belki üçüncüde, dördüncüde <gasps> bayağı verdi.
Ben yiyorum. Bütün çürük etleri yiyorum. Benim kapı da gitti ya.
Oh.
Benim kapı.
Kapıyı düzeltelim.
Oh şöyle de gireyim. Şimdi benim aklımda çok hain planlar var. <clears throat> Onlara eğer iksir atarsam birbirlerini unutma iksiri, birbirlerini unuturlar. Ve hatta orada neden olduklarını da hatırlamazlar. Çok etkili ya.
Şöyle hı, odama gideyim. Her ne olursa olsun onlara kötü bir şey yapmak için yanımda iksir taşırım. Oh, şuradan su niyetine onlara da zehir iksiri veririm. Hem bu zehir iksiri o kadar iyi bir şey ki kendilerini de unutacaklar. Hmm, şöyle aşağıda ineyim. Hoppa. Özel asansörüm de var. Şuradan var ya, yeni evime kendim bile alışamadım. Giriş kapısını onlara evine, ay evi diyorum, mahzenine giriş yeri zannediyorum. Hı, şöyle aşağıda ineyim. Direkt ben şuradan kısa yolu kullanayım hemen. Hop. Bütün kapıları açmama gerek yok. Şimdi iş onları uyandırıp su niyetine vermek. Yapacak bir şey yok. Ama tabii ki de onlara ben fırlatacağım suyu. Hey, bana baksana. Bir uyansana sen.
E, ne oldu? Ha, ne oldu? O ne? Ah!
Aha.
Ne oluyor? Ah!
Git buradan. Şişt, sen de uyansana bir ya. Arkadaşın uyan.
Ne oldu ya? Sabah mı oldu?
Sana bir su vereceğim sana, su.
Hayır hayır uyanma hayır.
Gel buraya.
Olmuyor.
Al bakalım.
Hayır. Onu atmasaydın.
<laughs> İkinize de atacağım, görün gününüzü.
Bırak. Bırak.
Ay, sizin bu kapılar açık mı kalmış? Size artık.
Ay ben unutmaya başladım.
Ne oluyor?
Haha, günlerinizi unutun. Nerede olduğunuzu unutun. Ve bundan sonra her şeyim çok güzel bir şekilde ilerleteceğim. Tam her şey şu an istediğim gibi oluyor. Umarım ki e, yarın her şey bozulmaz. Oh.
Ne oluyor?
Onları zehirlemem çok iyi bir fikir değildi. Ama e, onların birbirlerini unutması için onlara bir zehir lazımdı. Bunu da yaptığımızı yaptığım için artık rahat bir şekilde uyuyabilirim.